Merhaba sevgili izleyenler. Konya Mesut Vinç Galeri Prefabrik Konteyner Ev firması olarak prefabrik ve konteyner evler hususunda faaliyetlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir. Bizler sizlere eğimli çatı, poliüretan sandviç panel, büyük pencereler, dışarıdan oluklar ve iniş boruları ve görünümü tamamen prefabrik ev görünümü olan konteyner evlerle bu videoda karşınıza çıktı. Şimdi size tanıtacağım iki tane yeni tip prefabrik ev görünümlü 3'e 7 21 metrekare içten içe geniş, rahat, konforlu, çatısı ve duvarları poliüretan sandviç panelden, çatısı eğimli ve dışarıdan oluklar, iniş boruları ve dışarıdan yine büyük pencereler, içeriden büyük pencereler olmak üzere bir tanıtım yapacağım. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yerimiz Konya, Anadolu Sanayi, Horozluhan Mahallesi, Zerdali Sokak, No 6A, Selçuklu, Konya'dadır. Tek iletişim numarası 0532 596 38 38. Tek yetkili Mesut Altay benim. Şimdi size dışını anlattığımız yeni tip prefabrik ev görünümlü 3'e 7 21 metrekare konteyner evlerimizin işlerini tanıtmaya başlıyorum. İki çeşit projemiz var burada hali hazırda. Bakınız, girdiğimizde bizi 2 metre mermerit altlı üstü mutfak dolabı karşılamaktadır. Evet, 2 metre bu projemizde kalmadı, stoklarla sınırlı. 2 metre mermerit mutfak dolabımız ve mutfak gündelik odamız bizi karşılamakta. Eğimli çatıyı kameraman arkadaşımdan rica ediyorum tekrar göstersin. Az önce size gösterdi. Sağa ve sola eğimli çatı. Ve burada yine büyük bir pencere. Bakınız burada içeride duşakabini bulunmakta. Gayet konforlu, lüks bir duşakabin koyduk. Yine klozet ve klozet takımımız kaliteli. Ayaklı lavabo, mix bataryalar. Ben kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Duşakabinin içinde banyo bataryamızı da göstersin. Orada su ısıtıcısı için elektrik hattını koyduğumuzu da göstersin. Ve havalandırmamızı da banyomuza, tuvalet bölümümüze yine koyduk. Ayaklı Ayaklı lavabomuzı ve mix bataryamızı göstersin. Klozetimiz, taşımız ve depomuz kaliteli. Hiçbir masraftan kaçmadık. Şimdi diğer mutfaklı odaya az önce vurgu yapmıştık. 2 metrelik mutfak dolabı, ben şöyle çekileyim. Çeksin kameraman arkadaşımız. 2 metrelik gayet kullanışlı mermerit mutfak dolabımız bu projede. Geniş, ferah, gündelik bir oda ve burada bağımsız bir oda daha. Artı bağımsız bir oda daha. Zemin betopan, üzeri neflo, eğimli çatı, büyük pencere. Sadece Konya Mesut Vinç Galeri Prefabrik Konteyner Ev firmasında bulunmaktadır. Panel kapımız, bakın bu sesi, kapı sesini duyuyorsunuz. Evet. Gayet kullanışlı, konforlu, sağlam. Çok az çeşidimiz kaldı. 2 tane bundan. Şimdi diğer projeye geçelim yavaş yavaş. Konya Mesut Vinç Galeri Prefabrik Konteyner firmasının tek yetkilisi benim. Mesut Altay. Tek iletişim numarası 0532 596 38 38 telefon numaramız. Başka hiçbir ilde şubemiz, yetkilimiz, tahsilatçımız, pazarlamacımız bulunmamaktadır. Bakınız, konteynerimizin bir başka projesi de deseni çok güzel bir mineflo seçtim bunda. Tasarım tamamen bana ait, şahsıma ait, Mesut Altay tarafından tasarlandı. Bir oda bir salon diye adlandırdığımız bir proje. Eğimli çatı, büyük pencereler, komple poliüretan sandviç panel. Dışarıda bugün 40 derecenin üstünde hissedilen sıcaklık vardı ve biz şu anda içine girdik. İçinde herhangi bir sıcakla ilgili sorun yaşamıyoruz. Herhangi bir bunaltı, efendim terleme vesaire yaşamıyoruz. Burada 150 santim mermerit altlı üstü mutfak dolabımız. Yine bu projede ekonomik olması açısından duş teknesi, klozet ve bir lavabomuz bulunmakta. Burada da bağımsız yine bir odamız var. Geniş, ferah, insanın içi açılıyor. Yani bu prefabrik görünümlü konteyner evlerde burada bahçelerinize götürdüğünüz zaman ev olarak kullandığınızda size bir ev konforu sunmaya çalıştık. Siz de prefabrik ev hususunda, konteyner ev hususunda Konya Mesut Vinç Galeri, Horozlan Mahallesi, Zerdali Sokak, No 6A, Selçuklu Konya Adresinde showroom'umuzda çeşitlerimizi görerek bizi tercih edebilirsiniz. Tek iletişim numarası 0532 596 38 38. Tek yetkili Mesut Altay benim. Lütfen kanalımıza, YouTube kanalımıza hemen hemen hepsini atmaktayız. Yani yaptığımız ürünleri. Sizleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Videolarımızı beğenmeye davet ediyoruz. İnşallah Allah nasip ederse kameraman arkadaşımızı çağırıyorum. Şuradan konteynerları göstererek gitsin. Beni göstermesi çok önemli değil. Bakınız çok güzel. 3,5'a 9, 32 metre. Evet. 3,5'a 9, 32 metre. 3,5'a 9, 32 metre prefabrik evimiz de hazırlanmakta. Şu anda sadece ipuçlarını göstereceğim size. Tamamını göstermeyeceğim. Sürpriz videomuz geliyor. 32 metrekare. 3,5'a 9. Türkiye'de teklerden 3,5'a 9, 32 metre. Ultra lüks. Bakın sadece size yüzeysel göstereceğim. 3,5'a 9, 32 metre. Prefabrik 32 metrekare prefabrik evimizin şu anda yapım aşamasındayız. Tam bitmedi. Dışarıda duvar, tuğla deseni, mineral sıva duvar, ahşap, bordeks uygulaması, yalıtım, kompozit, ikinci kat çok sürpriz. Bu çok sürpriz olacak. Laminat parke, ikinci kat, 1+1, 2 oda, büyük pencereler, tavanımız alçı tavan, asma tavan, yani bir sürü özellik var. Yani saya saya bitiremeyeceğim yüzlerce özelliği var. Çok yakında Mesut Vinç Galeri Prefabrik Konteyner Ev firmasının YouTube kanalında, evet, dışarıyı özellikle desenleri göstermesini rica ediyorum kameraman arkadaşımdan. Adeta çok güzel bir sürprizle karşınıza çıkıyoruz. Bu videomuzdan sonra Allah izin verirse Kurban Bayramı'na özel 3,5'a 9, 32 metrekare ultra lüks prefabrik evimizin videosunu kanalımızda yayınlayacağız. Hayırlı günler diliyorum.